Merhaba arkadaşlar, bugün domates fidanı ekeceğim. Evet arkadaşım, gel sen de yardım et. Oy, baksana. Küçücük gel. Küçücük. Ama küçücük.
Öncelikle nasıl yaptığınızı anlatın bakayım.
Böyle bir tane alıyoruz.
Sonra sokuyoruz.
Evet.
Sonra
Etrafını kum yapıyoruz.
böyle bir fidan. Acaba bu ne?
O patlıcan oğlum, onu bugün dikmeyeceğiz.
Patlıcan. Patlatsana benim patlıcan.
Birazdan.
Oh. Bunlar ne olmuş? Ha, iki tane almışım. Oh. Ağlama. Bak bu ağlıyor şu an. Oy, oy, oy. Parmağımı da çok derine soktum. Ama böyle
Başladım.
şöyle delelim.
Ben fidanımı alıyorum.
Burada bir tanecik yalnız kalmış, ağlıyor. Ana, burada bir tane girmiş. Minnacık hem. Ağlama.
Mert nasıl yaptığını gösterir misin?
Böyle parmağımı sokuyoruz.
Sonuna kadar ama benim parmağım girmiyor ki, kemiği kırılacak. Ha, zaten girmiş.
Bu arada video 100.000 beğeni atın.
Mete sen bu işi yapıyorsun değil mi?
Yo, ben çok video izlediğim için oluyor.
Ama annem babam bu işi yapıyor. Sen onlardan görmüşsündür değil mi?
Annesi babası o işi yapmıyor ki. Annesi babası öyle iş yapmıyor. Ne?
Fidancılık yapıyorlar oğlum.
Evet.
Pazarda satıyorlar.
Yani ekliyoruz, bazıları fidan istiyorlar.
He. Ben de YouTube videosu zannettim.
Yapıyorlar. Malı yani. Ay yanlış bağlama.
Mete'nin eli daha yatkın yani.
Ay. Ay bitmiş.
Bu hangisi? Bilmiyorum ama.
Ama o domates. Ama burası patlıcan.
Yok, patlıcanları sonra.
Ay ay kulağıma sinek vurdu.
Patlıcanları başka bir dahaki videoda değil mi Mert?
Evet.
100.000 beğeni atarsanız bir dahaki video olur.
Evet.
Hedefimiz yüksek değil mi? 100.000 like.
Yani.
<laughs>
Yok 50 bin, 70, 80 bin, 90 bin like'lar atın.
Bu arada kanala abone olmayı onu da unutmayın. Ben yerimi değiştireceğim biraz. Şu tarafta alacağım.
Ama buraya baksanıza hepsi ağlamış, yere yıkılmış.
Onları sonunda yaptığım için. Olabilir mi? En başta. Şunu çekelim. Burayı şunu çok çok deli yapalım.
<laughs> Elim kırılıyordu.
Çekelim. Ben sonun kadar batırdım.
Ama ben nasıl ne kadar iyi yapıyorum? Niye ağlıyorlar bunlar?
Bak benimki bazıları düz oluyor.
Çok ince oldukları için yatıyorlar oğlum.
Aynen.
O zaman uyutalım mı? Uyusun da büyüsün.
Kök saldıkça ayağa kalkacak onlar.
Aynen büyüyünce, aynen büyüyünce koca dimdik olacak değil mi?
Dikleşecek yani. Evet.
Sen bu niye buraya düşmüş? Bunlar yatıyor ya.
Hadi birkaç tane kaldı.
Bir tanecik yere kalmış.
Onu da Mert yapsın.
Au.
Dur ben dedim.
Düt düt. İşte anca beraber kanca beraber. Ve güzelim yer.
Şurada bir tane var. Bak görmüyor musunuz önünüzde?
Hani.
Ha burası.
He he. Bir de Mert onun yanındaki var.
Onu. Ha bak bir de bu var.
Oraya da yapın.
Tamam bak şu benim olsun.
Evet, iki tane. Biri sana, biri ona.
Al. Tamam.
Ben aldım. Ben şunu alacağım.
Kellesi düştü yere. Ay, ay. O benimkisi bu sefer böyle biraz düştü ama biraz da eğildi. Ay belim.
Tamam.
Video 100.000 beğeni atın.
Bitti mi? Elinize sağlık.
Video 100.000 beğeni atmayı unutmayınız.
Bir şey değil.
Mert.
70 bin 80 bin de atın tam olsun.
Kanalda abone olun.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.